Evet, çok kıymetli öğretmenlerimiz, öncelikle hepinizin Öğretmenler Günü en, en, en samimi duygularımla kutlarım. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Genel Başkan Yardımcımız, Deva Partimizin kıymetli ilçe başkanları, S T K temsilcilerimiz, kıymetli hocalarım, basınımızın güzide temsilcileri ve çok kıymetli muhtarlarımız, öncelikle bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinizi en kalbi duygularımla saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada sizler için düzenlemiş olduğumuz bu programa katılımınızdan dolayı hepinizi parti ve ilçe teşkilatım adına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizlere ışık tutan, şerefli bir nesil, bir mesleğin mensupları olan sizler bir araya gelmekten büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Kıymetli hocalarım, öğretmenlik mesleğinin kutsal ve zor bir iş olduğunu biliyoruz. Çünkü bu hayatta zor olan işlerin başında insan yetiştirmek geliyor. Bizler dünyaya geldiğimizde annemizin ve babamızın şefkatiyle büyüyoruz. Ama okul hayatıyla birlikte bu görevi öğretmenlerimiz üstlenir. Artık hayatımızda bize yol gösteren anne ve babamızdan çok öğretmenlerimizdir. Yani sizlersiniz. Öğretmenlik mesleğinin tarihi insanlık tarihi kadar eskidir. İlk öğretmenin Hazreti Adem olarak kabul edilmesinin sebebi de budur. Sizler öğrencilerimize hayal gücünü kazandıran, onların geleceğini hazırlayan emeği ödenmez değerlerimizsiniz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal'in Atatürk ifade ettiği gibi öğretmenler yeni nesil, yeni nesil sizlerin eseri olacaktır. Mesleki hayatında çeşitli zorluklarla karşılaşan öğretmenlerimiz yaşadığı sıkıntıların başında mevcutları çok olan sınıflarda ders vermeleri geliyor. Değerli öğretmenlerimiz, biz Deva Partisi ve Teşkilatı olarak Göreve geldiğimiz gün itibariyle birinci önceliğimizi eğitime verdik. Çünkü bir ülkenin gelişmesi, bir ülkenin büyümesi eğitimden geçtiğini Deva Partisi ve kadroları biliyoruz ve bunun farkındayız. Ben ve arkadaşlarım Esenyurt'ta bir çalışma yaptık. Dolayısıyla bu çalışmada maalesef ki Esenyurt'ta sınıf mevcutları geçen sene değerli hocalarım sizler de biliyorsunuz altmış beş ile yetmiş arasındaydı. Bunu ben gündeme getirdim. Üçüncü dünya ülkelerin gerisinde kalmış bir eğitim sistemi var Esenyurt'ta. Akabinde Deva Partimizin Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan Beyefendi ile kongremizi gerçekleştirdik. Kongremizde Sayın Genel Başkanımız bunu gündeme getirdi. Akabinde ulusal medyada da yer aldı. Bu çalışmalarımıza rağmen bugün Esenyurt'ta sınıf mevcutları maalesef elliye kadar düşürdük. Yeter mi? Elbette yetmez kıymetli hocalarım. Çünkü biz Deva Partisi ve kadroları olarak inşallah yarının Türkiye'sinde süratle Allah'ın izniyle Türkiye'deki sınıf mevcutlarını yerine kadar düşüreceğiz. Peki yerine düşürdük yetiyor mu? Elbette bu da yetmiyor. Bizim amacımız sınıf mevcutlarının Avrupa ülkelerinde, gelişmiş ülkelerde şu anda sınıf mevcutları biliyorsunuz Avrupa ülkelerinde on beştir. Yani eğitime ve öğretime değer vermeyen ülkenin geleceğini asla aydınlığa götürmez. Değerli hocalarım, fedakarlık gösteren öğretmenlerimizin hak ettikleri ortamda çalışmalarını sağlamak bizim görevimizdir. Ülkemizde bir milyon iki yüz bin öğretmen görev yapmaktadır. Halihazırda aynı işi yapmalarına rağmen kadrolu, sözleşmeli, ücretli gibi farklı özlük haklarına sahip olmaları ayrıca öğretmenlerimizin toplum tarafında da farklı değerler görmelerine neden oluyor. Bugün atama bekleyen binlerce öğretmenimiz atanmadığı için maalesef ki asgari ücretin yarı fiyatına ücretle çalışmaktadır.
Bir, bir ülkede düşünün ki eğitimlerin ucuz iş gücü olarak gören dünyada maalesef Türkiye'nin dışında başka yok. Şimdi ben kıymetli hocalarıma sesleniyorum. Asgari ücret beş bin beş yüz iken bir hocamızın asgari ücretin yarısını almak, yani iki bin yedi yüz elli T L alan ve aynı zamanda ve servis ücretine para ödüyor. Kiminizin çocukları, kiminizin evlatları, kiminizin torunları servis ücretleri ne kadar olduğunu çok iyi biliyorlar. Yani şu anda ne diyoruz? Servis ücretin yarısı kadar bir öğretmen maaşına denk geliyor. Kölelik sistemi vardı eskiden biliyorsunuz. İnanın yine bir kölenin maliyeti neyse o zaman karşılanıyordu. Şimdi buna modern kölelik diyoruz. Peki size soruyorum. Şimdi öğretmenlerimizin bu konudaki gelirleri göz önünde bulundurun. Bir de bu sürece bakınız. Maaş aldığı maaş belli, gider belli. Atalarımızın söylediği gibi kalem kılıçtan daha keskindir demiş atalarımız. Bu nedenle eğitime verilen önem ve harcanan bütçe tüm birimlerden önemlidir ve üstündür. Ayrıca size bir şey söyleyeyim değerli hemşehrilerim. Ne diyoruz? Kalem kılıçtan daha keskinse o zaman ülkemiz ne yapması gerekiyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün bakanların bütçesinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi daha fazla olması gerekiyor. Eğer Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi fazla değilse o ülkenin geleceği aydınlık olmaz. Allah'ın izniyle yarının Türkiye'sinde deva kadroları Türkiye yönettiği an itibariyle Milli Eğitim bütçesini her şeyin üstünde tutacaktır. Biz bana bir harf öğretmen kırk yıl kölesini olurum diyen ilmin kapısı Hazreti Ali gibi düşünüyoruz. Öğretmenlerimize değer vermeden gelişmiş bir toplum olamayız. Çünkü günümüzde gelişmiş toplumların baktığımızda bu toplumların temelinde iyi bir eğitim sistemi ve eğitimcilere verilen değerin olduğunu görmekteyiz. Bizim parti olarak bakış açımız, biz bir öğretmenin özlük hakları onun rahat ve huzurlu çalışmasına sağlam, sağlamadığı sürece yeterli değildir anlayışını taşıyor. Şimdi Müsaadenizle gelişmiş ülkelerde öğretmenlerin maaşlarıyla bir iki örnek verip sizleri sıkmadan genel başkan yardımcımıza sözü bırakacağız. Değerli hocalarım, bakınız Yunanistan yanı başımızda en düşük bir öğretmenin maaşı bin sekiz yüz ile iki bin yedi yüz seksen eurodur. Hollanda'da en düşük öğretmen maaşı dört bin yedi yüz eurodan beş bin euroya kadardır. Amerika Birleşik Devletleri'nde en düşük maaş dört bin beş yüz dolar, en yüksek maaş beş bin beş yüz seksen dolar. Güney Kore'de en düşük maaş beş bin üç yüz dolar, en yükseği ise altı bin dolardır. Japonya'da dört bin altı yüz dolar ile beş bin dolar. İsviçre'de en düşük altı bin ile altı bin beş yüz euro. Değerli hemşehrilerim, Türkiye'ye gelirsek, az önce sözleşmeli öğretmenlerden bahsettik. yüz altmış dolar ile sekiz yüz dolar arası maaş alıyorlar. Şimdi ben kıymetli müdürlerimize, kıymetli hocalarımıza soruyorum. Ya yüz altmış dolar alsanız servis ücretine yetmez, sekiz yüz dolar alsanız bir evde bir öğretmenin çalıştığını hesaplasak, bugün bir öğretmeninizin maaşı on iki ile on dört bin arası. Mesai saatlerle beraber tabii ki. Peki bir evin kirası sekiz bin lira. Yetiyor mu? Yetmiyor. Elektrik, doğalgaz, su, mutfak giderleri yetmiyor. Bir de çocuklarımızın eğitim giderleri var. Bir maaşla çalışan bir öğretmenin Allah aşkına bu giderleri karşılaması mümkün mü? Asla değildir. Bu kadar kiraların yüksek olduğu, elektrik fiyatı yüksek olduğu, doğalgazın fiyatı yüksek olduğu, bu kadar zamlar olan bir ülkede bir eğitimci nasıl verimli olabilir? Değerli hocalarım, gelişmiş ülkelerde eğitim ve öğretim yeni başlamadan eğer o ülkede tatil belgesini göstermediği takdirde O hocamıza, öğretmenimize ders başı yaptırmıyorlar. Neden? Çünkü o öğretmenin kafası rahat olması lazım. Psikolojisi rahat olması lazım. Eğer bunlar rahat değilse bir öğretmen derse girdiği zaman kirayı mı düşünecek, elektriği mi düşünecek, doğalgazı mı düşünecek, yoksa öğrencilere vereceği eğitimi mi düşünecek? Maalesef ki ülkemizin gelmiş olduğu nokta bu. Ayrıca Türk Eğitim Sen Sendikası biliyorsunuz öğretmenler üzerine bir araştırma yaptı. Yani şu anda Türkiye'de bir milyon iki yüz bin öğretmenin yüzde otuz üçü maalesef ikinci bir iş yapıyor. Neden? Çünkü yetiştiremiyor. Bu kadar fahiş fiyatların içinde yetiştirmesi mümkün değildir. Diyoruz kıymetli hocalarım, merak etmeyiniz. Bizler Deva Partisi ve kadroları olarak Türkiye'nin siyasetine yeni bir tarz ve yeni bir yöntem geliştirmek için yola çıktık. Daha önce hiçbir siyasi partinin yapamadığı Deva Partisi yaptı inanın. İktidara, iktidar olmadan ülkenin bütün sorunları tespit eden, eylem planları hazırlayan Türkiye siyasi tarihinde ilk bir partiyiz.